Büyük Vekil Haç Hunufer'e selam. Bizi teftişe genellikle sabahları gelirdin. Günün bu saatinde gelmeni neye borçluyuz?
Yüzarsif'e sarayı gezdiriyorum. Sarayda yaşayanlarla tanışmasını istiyorum. Neler oluyor?
Saraydaki mücevherlerden bazıları çalınmış. Bunlar sarayın içinde görevli muhafızlar. Hiçbiri itiraf etmiyor ve birbirlerini suçluyorlar.
Anlaşıldı. Gidip bakalım. Bu ikisini saraydakilere ibret olsun diye iple sallandırmak gerek. İtiraf etmezlerse kesinlikle bunu yapın.
Yemin ederim ben de bir şey çalmadım.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Ben hırsızlık yapmadım.
Efendim, yemin ederim benim bir ihmalim yok.
Yemin ederim hiçbir şey yapmadım.
Kesin, gürültüden ne dediğiniz anlaşılmıyor.
Hata yaptım Hunifer. Mecbur kaldım. Nasıl söylesem bir an uykuya daldım istemeyerek.
Hırsızlık olduğu gün ben nöbetçi bile değildim. Beni neden buraya getirdiklerini hiç anlamıyorum.
Önünde sonunda suçluyu mutlaka bulacağız. En iyisi şimdi itiraf edip konuyu kapatın.
O ben yokken nöbet tuttuğu yere gittiğini söyledi.
Ben mi? Onun nöbet tuttuğu yere mi? Bu doğru değil. O yalan söylüyor.
Ben hırsızlık yapmadım. Şahidim yok ama Ninifer'in hazine odasından çıktığını gördüm. Bana inanın.
<laughs> Koskoca sarayda senden başka beni görecek kimse yok muydu yani?
Muhafız yeri devralırken her şeyi gözden geçirmelidir. Uyumamalıydın. Sen suçlusun.
Üzgünüm. Ninifer Kipta'yı serbest bırakın ve bu askeri de zindana atın.
Ben hırsız değilim. Bana acıyın. Bana acıyın.
Gerçekten üzgünüm. Ninifer Kipta'yı serbest bırakın ve bunu zindana atın dedim size.
Efendim, ben hırsız değilim. Efendim, inanın bana, ben hırsız değilim. Bana acıyın. Tanrıların laneti üzerine olsun Ninifer.
Kapat çeneni.
Umarım tanrıların gazabına uğrarsın Ninifer.
Kes sesini. Konuşma.
Niçin gerçeği söylemiyorsun? Efendim, ben hırsız değilim. Yemin ederim ben hırsızlık yapmadım.
Ben kimin hırsızlık yaptığını ortaya çıkarabilirim.
Hayır oğlum, bu senin işin değil.
Bana güvenin. Hırsızın bulunmasını istemiyor musunuz?
Elbette istiyoruz. Sen hırsızı nasıl bulacaksın peki?
Babamdan öğrendim. O yargılamada çok yetkindi.
Emin misin?
<laughs> Evet efendim. Sınayabilirsiniz.
Pekala.
Ben hırsızın kim olduğunu biliyorum. En iyisi itiraf edip suçunu daha da ağırlaştırmasın.
Mücevherlerin çalındığı gün nöbet sırası bende değildi. Ben suçsuzum.
Ben hırsızlık yapmadım. Şahidim yok ama Nünifer'in hazine odasından çıktığını gördüm efendim. İnanın bana.
Ben suçsuzu biliyorum. O hiç korkmasın. Suçluyu da biliyorum. Birazdan herkes onu tanıyacak. Hunifer'den suçluyu işaret ettiğimde derhal boynunu vurmasını istiyorum. Bu mümkün mü Hunifer?
Ben sadece onu bilmek istiyorum. Radomon hazırdır.
Yeter ki onu bana işaret edin. Derhal işini bitireceğim.
Radamon, bu ikisi şurada diz çöksün. Gözlerini bağlamalarını söyleyin.
Mendil getirin.
Mendiliniz var mı?
Hırsıza son bir kez şans veriyorum. İtiraf ederse bağışlanacak. Ama onu ben işaret edersem, Radamon şuracıkta boynunu vuracak. Hırsız budur. Kılıcınızı çekin.
Hırsız bu. Boynunu vurun.
Hayır, hayır. Yapmayın. İtiraf ediyorum. Mücevherleri ben çaldım. Efendim bağışlayın beni. Boynumu vurmayın. Beni bağışlayın. Mücevherleri ben çaldım. Ben çaldım efendim. Ben çaldım.
Bu kadar çabuk itiraf edeceğini tahmin etmiyordum.
Aferin Yüzarsif, aferin sana.
Götürün onu.
Aferin oğlum. Mükemmeldi. Başaracağını düşünmüyordum.
Minnettarım.
Ayağa kalk.
Sana minnettarım Yüzarsif. Sen olmasaydın ceza alacaktım Yüzarsif. Sana çok teşekkür ederim.
Senin suçsuzluğunu ispat etmek için olmasaydı Ninifer'i insanlar içinde küçük düşürmezdim.
Çok da masum sayılmaz. Bir kez daha nöbet yerini terk edersen en ağır biçimde cezalandırılacaksın, anladın mı?
Emredersiniz efendim. Size minnettarım. Size minnettarım.
Pekala Yüzarsif. Gidelim. Gel benimle.
Hem akıllı hem zeki. Gördün mü onu nasıl tuzağa düşürdü?
Hem güzel hem de akıllı.
Evet.
Gerçekten inanılır gibi değil. Bir çocuk nasıl böyle bir şey?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.